Merhaba, sarımsak limon kürü oldukça meşhur. Ama ben size bu videoda bilinen şeyleri değil de bilinmeyen şeyleri anlatacağım. Acaba gerçekten işe yarıyor mu? Elimizde net bir bilgi var mı? Onun için fazla lagarı lugara yapmadan elimizdeki bir çalışmaya bakalım. Aslında bu tek çalışma. 2016 yılından bir çalışma. Hem de komşumuz İran'dan geliyor, İsfahan'dan. Sarımsak limonun faydaları konusunda bir çalışma hedeflemişler. Özellikle kolesterol ve kalp damar hastalıklarındaki risk faktörleri üzerindeki etkisini araştırmışlar. Toplam olarak 112 kişi var, 30 ile 60 yaş arasında. Yalnız burada dikkatinizi çeken bir şey var. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Burada kullanılan miktarlar biraz düşük. Halbuki bizdeki sarımsak limon kürlerinde kullanılan miktarlar oldukça yüksek. Peki nasıl kullanmışlar bu sarımsak limonu derseniz? 4 grup yapmışlar bunlar. Birinci grupta 20 gram sarımsak, 1 çorba kaşığı limon. İkinci grupta ise sadece 20 gram sarımsak, üçüncü grupta ise sadece 1 çorba kaşığı limon suyu var. Dördüncü grup ise kontrol grubu. Yani hiçbir şey kullanmamışlar. Ve 8 hafta bu tedaviye devam etmişler. Tabi burada önemli bir konu daha var. O da nedir? Sonuçlarımız ne olmuş? Bir de bu kişiler standart bir diyet uygulamışlar. Yani herkes aynı şeyi yemiş. Sarımsak limon suyu grubunda total kolesterol, LDL kötü kolesterol düşmüş. Yalnız kolesterol konusunda biraz bekleyin. Çünkü bir sonraki videomda kolesterol ile ilgili şeyleri size aktaracağım. Bir de tansiyonlarda büyük ve küçükte bir diğer düşmüş. Fibrinojen yani pıhtılaşma faktörlerini etkileyen şeylerden bir tanesi düşmüş. Vücut kitle indeksi düşmüş, yani zayıflamışlar. Ve söylediğim gibi aynı diyeti alıyorlar. Burada tabii ödülün büyük bir çoğunluğu sarımsak alıyor. Limon suyu da biliyorsunuz flavonoidlerden ve C vitamininden zengin. O yüzden de kolesterol düşürmede etkili olduğu söyleniyor. Ama dediğimiz gibi sarımsak kral. Kalp damar hastalıklarında özellikle damar sertliğini önlediği söyleniyor. Tabii söylenme hikayesi kolesterol düşürmesinden kaynaklanıyor. Damarları, dakik kireçleri temizlediği iddia ediliyor ama öyle temizlenmiş bir şey biz görmedik. En azından ben görmedim. Gören varsa bana iletsin lütfen. Pıhtılaşmayı azaltıyor, kalp krizi ve felç riskini azaltıyor. Bu da bilinen şeylerden bir tanesi. Yüksek tansiyonu bir parça önlüyor, düşürüyor. O da iyi, gayet güzel. Antitümör özelliği var. Bazı kanserlerde etkili olduğu söyleniyor. Hatta çok meşhur bazı yayınlarda da kanseri önlediği söyleniyor. Antimikrobiyal ateş, öksürük, ishali ortadan kaldırıyor. Mantar enfeksiyonunda çok etkili ve kan şekerini düşürüyor. Yalnız bunun düzenli tüketilmesi lazım. Yani öyle aralıklı tüketmekle olmuyor. Bir de toz ve tablet konusunda sıkıntılar var. Sarımsağın içinde ne var? Sarımsağın içerisinde alisin denilen bir madde var. Bu alisinin kokudan sorumlu olan arkadaş. Yani kötü kokmamızın sebebi bu alisin. Ama etkinin de büyük bir çoğunluğu alisinden geliyor. Tabii bu konuda bazı uyarılma olacak size. Bir de doz konusunu iyice bir tartışmamız gerekiyor. Acaba hangi dozda kullansak daha iyi olacak?
Bir de bir uyarımız var. Gebelerde ve çocuklarda yüksek dozda kullanmamak gerekiyor. Bu bilinen tek uyarı. Peki acaba başka nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Kan sulandırıcı ilaçlara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü kanı sulandırıyor, pıhtılaşmayı azaltıyor. Kanama sorunlarda ise çok dikkat etmek lazım. Ameliyattan önce kullanılmaması öneriliyor. Eğer tansiyon ilacı kullanıyorsanız tansiyonunuz daha çok düşebilir. Mide ve bağırsaklarda rahatsızlık yapar. Şeker hastaları da ilaç ve insülin kullanımına dikkat edecek. Çünkü neden? Şekerimizi düşürüyor. Bir de önemli bir konu daha var. Sarımsak kullandığımız zaman acaba ilaç etkileşimleri ne oluyor? Bakın doğum kontrol hapı kullandığınız zaman bunun etkisi ortadan kalkabilir. Aman dikkat. Bir de aynı zamanda kumadin denilen bir kan sulandırıcı ilacımız var. Meşhur bir ilaç biliyorsunuz bu. Bunun da etkisini değiştiriyor. Başka ne var? Bakın mantar ilaçların etkilerini de değiştiriyor. Çok enteresan bir şey. Kendisi mantar için kullanılıyor. Hatta sürülmesi bile mantara yararlı olduğu söyleniyor ama ilaçların etkilerini değiştiriyor. Şimdi bir bakalım. Küçük bir diş sarımsak 3 gram aşağı yukarı. Bunda da 7 ila 15 miligram alisin var. Önerilen doz ise 5 miligram alisin gün. Yani bir büyük diş sarımsak size günde yeterli kadar asilin almasınıza sebep oluyor. Fazlası gerek yok. Sarımsak tozunda ise alisin dozu düşük. Eğer tablet kullanıyorsanız 500 miligramın üzerinde olması lazım. Ve özellikle tabletlerin midede değil bağırsakta çözünen tipini tercih etmek daha mümkün. Daha güzel, daha iyi sonuçlar alıyoruz çünkü ondan. Bir de biliyorsunuz siyah sarımsak var. Bu 60-70 derece sıcaklığa kadar yüksek sıcaklarda nem kontrolü bir şekilde fermente edilmiş bir sarımsak türü. Kokusu az ama alisin miktarının yüksek olduğu söyleniyor. Daha fazla var yani. Bir de S-alisin sistein denilen suda çözünen çok güçlü bir etkisi olan bir başka madde daha var. Normal beyaz sarımsağa göre. Bir de aynı zamanda daha az mide bağırsak rahatsızlığı yapıyor. Söylediğim gibi bir sarımsak kral. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.